Hayat Leyla ile geçer ama gönül her zaman Mevla'yı seçer. Leyla belki bırakıp gider ama ne biz Mevla'dan ne de o bizden vazgeçer. Gönül hissetmezse kulak duymuş neylesin? Kalp sevmedikçe el dokunmuş neylesin? Bütün yaprakları tek tek yolsan gül yine de gülmekten vazgeçmez. Hale razı oluş şükürdür. Gül de daimi bir şükür makamındadır. Hem bilmez misin ki başına gelen sıkıntılar aslında daha büyük bir sıkıntıya set olur da başındaki belayı def ederler. O halde yüzün gülsün. Karanlıktı yüreğim. Bir şems koydum. Aşka açtım. Sevgilinin sofrasında doydum. Sevgili beni unutmuş duydum. Ben ki sanırdım maşuk için vazgeçilmez bir huydum. Sustum çünkü henüz aşk denizinde bir damla suydum. Zemheriden soğuk nedir bilir misiniz? Namerde muhtaç olmak zemheriden soğuktur. Ey can! Hiç kimseye hak ettiğinden fazla değer verme. Ya onu kaybedersin ya da kendini mahvedersin. Dua ile başladım ben bu aşka ve hep hamd ettim. Senden bir amin gelse de gelmese de pişman değilim. Ben seni Allah için sevdim. İnsan sabır ile insandır. Sabır ise sırdır, ardır, sınavdır. Rahmetin kapısı her zaman açık. Senin açık mı? Sen ona bak. Ben Allah'tan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Onu sevmek, nefes almak gibiydi. Gel de nefes almaktan vazgeç şimdi.
Mesele birine hayatım demek değil. Asıl mesele birine hayat olabilmektir. Ben Hacı Nayır. Dualarınızda olmak dileğiyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.